Ay gözümden.
3 Adam ve Beyaz Show olarak iki ayrı platformda fakat aynı alanda program oluşturuyorsunuz. Bayağı tespit yapmış bayağı.
Platform.
Platform.
Birbirinizin başarısını çekemediğiniz ya da kıskandığınız oldu mu?
Kimse cevap vermiyor.
Herkes sustu.
Yani
Sustu herkes.
İsterseniz çocuklar gerçekleri konuşalım, isterseniz halkın <laughs> duymak istediği şeyleri söyleyelim. Hangisini tercih edersiniz? Ben bir ara başarılı olacaklar diye bayağı korktum. Gerçekten ama sonra olmadığını görünce rahatladım. Yani bir sıkıntı, bir sıkıntı. Yahu söyleyin hadi siz de, ben de sonra söylerim. Var mı?
abi programı yapmaya karar verdiğimizde senle konuştuk ve programı zaten öyle yaptık ya.
Abi yani
Sonra yapıp kıskanmak çok ayıp ama <laughs> yani birden Beyazıt abi ne biçim yapıyorsun ya diye birden hani oraya geçemeyiz yani.
evet. Olmaz yani.
Üstadsın abi. Yol göstericisin.
Estağfurullah.
Biz de
Yani evet abi biz öyle bir denklik durumu yok ya.
Estağfurullah.
Sen üstadsın, ustamızsın.
Sen kıskanabilirsin ancak diyorsun.
Biz öyle... Yani sen kıskanma hakkı, her şey hakkı sende abi. Ne istiyorsan yapabilirsin.
Valla bu soruyu soran arkadaşın da iyi niyetine inanıyorum. Merak sadece ama yani hayatta insanlar birbirini kıskanmadan da çok güzel şeyler yapabiliyor. Aynı işte yapabiliyorlar. Yani onun için de ben onlar yaptıkça gurur duyuyorum. Onlar ben oldukça gurur duymalılar çünkü elimden geldiği desteği zaten her zaman veriyorum. Bir de kimse yalnız kalmak istemez değil mi? Ailenizde de yalnız kalmak istemezsiniz. Biz de bir aileyiz. Onlar giderse ben kalırım. Ben gidersem onlar yalnız kalır. Biz beraberken çok mutluyuz. Hatta bugün herkesin yüzünden de görüyorum ki biz beraberken siz de çok mutlusunuz. Niye ayrılalım? Niye kıskanalım? İbrahim ve Oğuzhan kız olsa Eser hangisininle sevgili olmak isterdi?
Ya <laughs> bu ne
Soruya bak.
Kim?
kadar...
Kim sordu?
bu nasıl bir soru?
<laughs> Siz mi sordunuz?
Aa, gururla da el kaldırdı.
Siz mi sordunuz?
Hayır burada bir şey söyleyeceğim. Niye Eser kız olmuyor da biz ikimiz oluyoruz yani?
<laughs>
Ya yani bence
<laughs> Ya.
Eser fark yarat.
Geçelim, geçelim. Bu soruya geçelim. Bu sorudan mizah çıkmaz.
Abi
Çıkan mizahtan da kimseye hayır gelmez.
hayır yani.
Ben söyleyeyim yani.
Abi ben yine şey diyeyim, ben zoru severim, İbo olsa
<laughs> Ha, güzel.
güzeli herkes beğenir. Önemli olan İbo'yu beğen.
İç güzelliğidir.
Onun içindeki güzelliği görmek isterim ya.
Peki. Bengü'nün soyadı nedir?
Hiç kimse bilmiyor değil mi?
Aa, hiç kimse var. Biz de sormadık bugüne kadar.
Enteresan. Erden.
Erden.
Evet.
Benim senin adını ben, soyadını Gü diye. Hep öyle şey.
<laughs> Mantıklı aslında evet.
Ben.
Ben Gü.
Gü.
Sayın Ben Gü.
<laughs> Evet.
Bengü Erden.
Evet. Evet abi.
Allah, evet peki.
Biz de ilk defa duyduk.
Güzelmiş. O soyadla da
Erden
İlk
Ben de defa.
olur.
bir
Ha?
defa duyduk.
O soyadla da olurmuş.
Çok böyle
Bengü Erden.
Erden çok iyi.
sahne sana şey gibi değil mi? Yani daha böyle
Bengü Erden.
Hayır, avukat gibi, avukat gibi.
sahne.
Avukat gibi.
Avukat Bengü Erden.
Aa, daha çok avukat.
Olabilir. Diş doktoru Bengü Erden olabilir.
Diş doktoru olur.
<laughs> Neler olur
Evet.
Olur yani çok.
yani.
Abi Nalbur'da oluyor. Nereye yazsın oluyor yani.
<laughs>
Nalbur Bengü Erden.
Yok o böyle daha şey bir şeyi var.
Abi çok güzel ya.
Bengü neredesin? Çakıyorum bir dakika.
<laughs>
Bengi'nin soruyu. İbrahim Eser'i kıskanıyor mu?
Ne anlamda?
Eser Oğuzhan'ı kıskanıyor mu?
Tabii.
Oğuzhan İbo'yu kıskanıyor mu?
Ne? Permütasyon kombinasyon.
Her gün birimiz kıskanıyor.
Vallahi soru
Bir gün ben Eser'i, öbür gün Eser Oğuz'u.
paylaştırıp.
Vardiyalı.
Valla ben kıskanıyorum. Yani İbrahim'in gerçekten olağanüstü bir yazma yeteneği var. Gerçekten çok yetenekli bir adam yazma konusunda ve mizah, yani tespit, mizah konusunda benden daha yetenekli olduğunu düşünüyorum İbrahim'in.
Bence Eser de yazma konusunda çok yetenekli arkadaşlar.
Oğuzhan... Evet.
Yani
<laughs>
bir tane yaptım.
Ay ben bunu.
Bir tane yaptım bırak.
Evet, çok güzel. Oğuzhan'ın da müzikal, yani müzikte hep yapmaya çalıştım, yapamadığım bir şey. Sesini, yaptığı şarkıları, yazdığı sözleri çok kıskanıyorum ben.
Siz Eser'de neyi sen Eser'de neyi sen Eser'de neyi kıskanıyorsun?
Evet. <laughs>
Soru benden çıkmadı. Çıkamadı daha doğrusu.
Ben sorayım mı?
Sen sorarsan çok sevinirim.
Sen Eser'de neyi kıskanıyorsun?
Evet.
Eser'in her şeyini kıskanıyoruz biz ya. Çok seviyoruz biz.
Öyle.
Kıskanmıyorum. Ben Eser'i kıskanmıyorum abi ya. Neden kıskanmıyorum? Çünkü gerçekten şey yani çok farklı özellikleri olan bir adam. Yani acayip sosyal zekası inanılmaz yüksek. Gerçekten tam bir şovmen bir adam yani.
İyi bir şovmen. Evet.
Yani gerçekten iyi bir şovmen. O yüzden de böyle yani şey yapıyorum, gıptayla bakıyorum. Yani böyle çok tatlı gözüküyor.
Ne güzel. Süper. Oğuzhan?
Abi aynı durumda. Yani Eser bizim ekibin aslında biraz birleştirici, bütünleştirici unsuru. O yüzden Esersiz biz zaten... Ben İbo'yla ne yapacağım Esersiz?
Ya ben yemin ediyorum Oğuzhan'ın yüzüne bakmam Eser olmuş.
Yani.
Yüzüne bakmam.
Bak bir tane hanımefendi çağırayım mı?
Çok güzel.
İbo'suz Oğuzhan'sız ne yapacaksın? Herkes her şeye bak. Ekmeğini taştan çıkartan insanlar var. Çok acayip bir hanımefendiyle rastlaştık hafta içinde. Çok da enteresan bir iş yapıyor kendisi. Adını da şimdi size söyleyeceğim. Hadi benim çilem yine başladı.
Başladı. Yardım edeyim.
Bana bir süre hoşça kalın çocuklar. Birazdan görüşürüz. Bir alalım. Şirin Yücel. Bir alkışlar da gelsin Şirin Hanım. Bir. Şirin Hanım'la devam edeceğiz ama çok kısa hemen tanıtayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Şirin Hanım, abi bak ekmeği taştan çıkartmak herhalde böyle bir şey olsa gerek. Esas mesleğiniz nedir Şirin Hanım?
Eski gazeteciyim, öğretmenim, sosyoloğum ama sosyolog.
Nesiniz? Ha, sosyolog. Asosyoloğum mu?
Ben de öyle anladım.
Asosyolog ama ben de öyle anladım.
Hiç de duymadım dedim yani bunda.
Ne acayip bir şey. Asosyolog.
Asyolog çok iyi. <laughs>
Tabelası yok, kapı yok, gidip oturuyor içeride. Ne iş yapıyorsun? Asosyoloğum ben. <laughs>
Ama bütün sosyologlar öyle değil mi şu an?
Asosyolog mu dediniz gerçekten de? Öyle demediniz mi?
Yani bütün, yok sosyolog.
Ama hepimiz nasıl ya?
Evet, ben de.
Ben de öyle anladım.
Başına böyle bir A dediği için herhalde
Allah Allah.
Evet.
hanımefendi.
Aa, sosyoloğum dedi belki de.
Aa.
O da olabilir.
Aa, öğretmenim, emek. Aa, bir de sosyoloğum ben. Aa bak onu unuttuk kız biz. Sana da espri beğendiremiyoruz lan. Her şeye gek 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 gek.
Öleceğim ya.
Ulucum ya.
Ay Allah.
Bir de çok acayip bir iş yapıyor. Evlenme teklif etmek isteyenlere kendisi kendi sitesinden çok acayip sürpriz evlilik teklifleri şeyi hazırlıyor.
Fikir mi?
Aa.
Mesela atıyorum şöyle bir şey yapıyor. Sabah kız çıktı evden gidiyor. Arabanın camında Allah Allah kendisiyle ilgili bir şey buluyor. Bir not. Çiçekçinin yanından geçerken bir şey oluyor. Su içecek suda bir şey var. Orada bir şey var. Böyle olayları hazırlıyor oraya doğru. Sonra o olayları tekrar yaşatıyor bir şekilde yeniden, değil mi? Ben tam anlatamadım da çok acayip şeyler yapıyor.
Evet. Çok güzel anlattınız.
Ben bile şey yapamadım yani. Gerçekten de. Evet. Ben de en zorunu seçmişim ya anlatırken. Gerçekten.
Sıkıntı yok. Ama genelde zaten böyle biz bütün sürprizlerin, ben asıl işim şu an bana ne yapıyorsunuz diye sorarsanız sürpriz yapıyorum. İşim bu. Bütün en iyi sürprizler de aslında ayrıntılarda gizli, o küçük ayrıntılarda gizli. İşte Beyaz Bey'in de bahsettiği gibi hiç beklemediği anda yapılan minik sürprizler, ayrıntılar.
Ya aslında bizim işimizi yapıyorsunuz. Biz de yani onlar da kendi programlarında, ben de kendi programlarımda her hafta gelen konuklara çalışıyoruz. Bazen seyirciyle çalışıyoruz, seyirciyle beraber ona sürpriz yapıyoruz.
Aynen.
Bazen başka bir şey yapıyoruz. Aslında bir nevi bizim işi yapıyorsunuz yani.
Ben bazen kendimi yönetmen gibi de hissediyorum. Yani bir parmak şıklatmasıyla beraber birden yandaki kişi keman çalmaya başlıyor, başka birisi dans etmeye başlıyor, başka birisi afiş açmaya başlıyor. Ve bütün
Tam ben çok sevdiğim işler, bayılırım.
Çok güzel.
Şahane ya.
bunların tek atımlık hakkı var.
O surat ifadesini görmek var ya.
Yani ikinci kez tekrarlama seçeneğiniz yok.
Ne güzel.
Yani o gün yani her şeyi düşünmek zorundasınız.
Peki aksilik oldu oluyor mu? Hani birden hani parmak şıklıyor, kemancı düşüyor, bir de <laughs> afiş açılmıyor falan.
Aksilik tabii ki. Ama asıl zaten işin profesyonelliği de orada. O B planları hep düşünmek zorundasınız. Yani herhangi bir problem.
Kemancının parası da düşüyor o sırada. Evet. Sizin bence o yaptıklarınızı sizin internet sitesinde görüp bir görmeleri lazım neler yaptınız.
Yani zamanı dur.
Ben okudum çünkü çok enteresan şeyler var yani.
Evet, yani tiyatroda onlara kişiye özel tiyatro oyunu yazdırıyoruz.
Anlatsanıza mesela bir onu. Çok acayip o.
Evet, yani şöyle, o mesela bir bayanın içinde kalan ukdeydi tiyatro sahnesinde görev almak, yer almak. Sevgilisi de bu hayalini gerçekleştirmek için bize kendi tanışma hikayelerini gönderdiler. O hikayeden yola çıkarak bir tiyatro oyunu yazdırdık.
Oh be.
Ve yan hikayelerde tabii biraz kurguyu değiştirdik, direkt bayan anlamasın izlerken diye. Sonra eski Muammer Karaca'yı kapattık. Seyircisinden biletine, gişe görevlisinden afişine kadar her şeyi hazırladık. Ve çift el ele normal bir tiyatro oyunu izlemek için işte gişe sırası,
Çok güzelmiş be.
Etraftaki herkes oyuncu.
herkes oyuncu, gişe görevlisine kadar hepsi ayarlandı.
Çok iyiymiş.
Mükemmel.
Biletlerden afişlere kadar.
Ben bile kabul ederim
Ne kadar tutuyor
Yani ben.
evliliği yaptım.
böyle bir şey parasal olarak?
Aa.
Bunu kaça yapıyoruz? Yani
Ha?
Ama doğru.
bize şu an kaça olur bu yani?
Ha, bütçe nedir yani?
Ya.
Ya o hanımefendi kendi cebinden veriyor. Şimdi sormayın öyle şeyler.
Ya gerçekten öyle. Yani ben hayal...
Gerçekten öyle diyor.
Ya işin ticari kısmı hiç yok bizde. Daha çok duygularla ilgili. Çünkü insan hayatında bir kez olacak olan bir şey bu.
Gönülden yap. Evet.
Tekrar telafisi olmayan bir şey. O yüzden de hani maddi kısmı daha geride. Neyse sonra salona giriyorlar. Oyun başlıyor. Oyunda işte bayan tabii beraber sevgilisi izlerken ne kadar çok bize benziyor bu hikaye diyor. Ama yan hikayelerle kurguyu değiştirdiğimiz için yok yok biz değiliz diyor. Ta ki işte oyunun sonuna doğru beyefendi bir telefon geliyor, dışarı çıkıyor. O arada biz tabii beyefendiyi sahnenin arka tarafına alıyoruz. Normal oyuncular da kendi aralarında Konuşuyor.
Bayağı
İşte tesadüf çocuk kız arkadaşına teklif yapacak, ne yapacağını bilemiyor. Arkadaş önerilerinde bulunuyor. Şunu yapalım, bunu yapalım. O hiçbirini beğenmiyor. En son diyor ki yeter artık diyor o zaman diyor. Buradan et diyor. Perde diyor. Asıl karakter çocuk çıkıyor sahneye. Kız arkadaş.
çok güzel. Vallahi tebrik ederim ben.
Bayağı bir iş ya. Prodüksiyon yani.
Mükemmel. Tebrik ederim.
Yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.